O zaman senden not alalım. Aleykümselam. Aleykümselam gençler. Ee, kulüpteki önce biri girsin de kod doğru mu bakayım. Girebilen olur mu hiç ya? Ee, solo, Battle Royale solo olması lazım. İki dakika şunu kapayım. Ee, bak otuz üç olması lazım. Bursa, Adana, Giresun otuz üç. Yazayım hatta. B'si küçük bu arada. Bursa, Adana, Giresun otuz üç. B küçük olacak. Ya telefonumu şarj etmeden ben şarja takayım da.
Bu arada çekiliş mantığını anlatayım. Ee, hiçbir şey almanıza gerek yok. Yani silah, can, man. Sadece yapmanız gereken tek şey ben atlayacağım yeri size söyleyeceğim. Bir şekil benden kaçmanız lazım. Yani son sona kalan kişi ödülü kazanacak. Harita üzerinden hatta şöyle göstereyim. Görevlerde çıkar mı? Aynen, sanırım şuradan çıkar. Diyelim otobüs böyle geçiyor. Tabii ben atlayacağım yeri söyledikten sonra yayını kapayacağım. Atıyorum otobüs belli olduktan sonra ben şuraya atlayacağımı söyleyeceğim. Aynı mantıkla siz şuralara bir yere atlarsınız. Tabii ters şeyle, psikolojiyle buraya da atlayabilirsiniz ama mantık şu. Dediğim gibi hiçbir şekilde inşa yapmıyorsunuz. Silah yasak, can yasak. Sadece saklanacaksınız. O tamamen size kalmış. Evin içini seçebilirsiniz. Farklı yerleri seçebilirsiniz. Zaten sizi gördükten sonra artık yakalandınız sayacağım. Bilginiz olsun. Yani eğleneceksiniz. Son kalan kişi de ödülü kazanacak. Vurmak kesinlikle yasak. Sadece saklanacaksınız. Dediğim gibi silah, can, man hiçbir şey almayacaksınız. Sadece saklanacaksınız. Atıyorum buraya geldiniz. Bir evin içinde saklanabilirsiniz. Kimse kimseye vurmayacak. Yani aynı evde iki üç kişi de saklanabilirsiniz. Burada önemli olan bir kişiyi gördüğüm an eğer ona vurabilirsem kazmayla, yani size vurdum, canınız yirmi gitti. O zaman e, ya belki alandan dolayı sizi öldürebilirim ya da bu sefer ödülü kazanamazsınız. Bilginiz olsun. iki dakikaya başlatacağım. Bu arada bugün şeyler için de iyi oldu ya. Büyük turnuva öncesi. Tekrarlarda birkaç sıkıntı yaşıyorduk da bilmiyorum, deneyen vardır illa. Tekrar kaydını izlediğiniz zaman bazen Fortnite kafayı yiyor. Ama onunla ilgili bir şeyler düşündük. Yani güzel fikirler var ya turnuva için. beş yüz bu arada bugün full beş yüz. Ne kadar dağıttık? iki bin mi iki bin beş yüz mü ne dağıttık toplam? dokuz bin yazıyor.
Şeyincim, on dakikaya geleceğim, bekle. Şimdi açıldıktan sonra size atlayacağım yeri söyleyeceğim. Tekrar ediyorum, hiçbir şey almıyorsunuz bu arada. Sadece saklanacaksınız. Yapmanız gereken o. Can da basmayın, silah da almayın. Hiçbir şekilde birbirinize de vurmuyorsunuz. Önemli olan burada sona kalmanız. Evet, otobüse bakalım. Evet, benim ilk atlayacağım yer şurası. Yani otobüsün son durağı gösteriyorum. Buraya atlayacağım. Bu arada tabii ki alanın daralmasını bekleyeceğim. O yüzden nasıl saklanırsınız onu bilmiyorum. Atlayacağım yer şurası. Siz istediğiniz yere atlayabilirsiniz. Eğer gelip size sadece şöyle bir kere vurabilirsem, örnek veriyorum yirmi cana gitti, bu arkadaş eğleniyor. Yani oyun sonuna kadar beklemesine gerek yok ödülü alması için. Dediğim gibi şu an yayını kapayacağım ki yeri görmeyin. Sadece yapmanız gereken tek şey saklanmak, bilginiz olsun arkadaşlar. Kazanan kişi de evet istediğiniz yere, burası benim atlayacağım yer, tekrar ediyorum. Siz şuraya atlayabilirsiniz atıyorum ilk düzene. Size kalmış. Yani ben buraya atladıktan sonra harita içerisinde sizleri aramaya başlayacağım. Yani bir nevi aramayacağım da alanın daralmasını bekleyeceğim. Hatta o sıra biraz daha detaylı anlatabilirim. Yani koca map'te şu an yedi kişiyi arayamam. Örnek veriyorum. Şu an diyelim ben saklansaydım nasıl yapardım onu göstereyim size. Daha iyi anlamanız açısından. Yani bunları yapabilirsiniz. Dediğim gibi komple envanter boş olacak. Hepsi sıfır. Atıyorum ben olsaydım net gelir buraya çökerdim. Beklerdim. Ayak sesini mi duydum? Hop kaçardım. Eğer bu arkadaşa kaçmadan bir kere vurabilirsem, yani şu an trambolin büyük nimet mesela. Ama diyelim ben geldim, arkadaş burada. Gizli gizli geldim. Bir kere vurursam artık kaçsa da fark etmiyor. Oyun sonunda hani birinci de olsa ödülü ikinci alır. Mantık bu tamamen. Dediğim gibi yani trambolin büyük nimet. Her türlü atıp şey yapabilirsiniz. Bu arada sizi aramaya başlayabilirim. Buraya atlayan yoktur diye tahmin ediyorum. Ya da aynı şekilde atıyorum şuraya gelip son alan, tabii muhtemelen son alanda olacak her şey. Tekrar ediyorum, size bir kere vurmam yeterli. Yani bir kere vurduktan sonra hatta direkt lobi çekerseniz çok mutlu olurum. Atıyorum buraya gelip normal bir evin içinde böyle pusabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Mesela biri girdiği an hemen kaçış şeyim var. Ya da burası. Ben olsam atıyorum kesinlikle bu tip yerlerde olurum. Tabii son alan nereye verecek o önemli.
Ya da aynı şekilde bu. Evet, şimdi dediğim gibi e, hatta biraz bekleyeyim bence, öyle şey yaparım. Yayını kapayacağım. Aramaya başlayacağım artık kim neredeyse diye. Sona kalan kişi, yani sona vuramadığım kişi çekilişi kazanacak. Instagram'dan ulaşabilir bana, bilginiz olsun.